Haydi bakalım abi. Bir dakika. Suyumuzu içelim. <clears throat> Sesi ayarladık. Çok güzel. Bakayım son kez kameradan kendime. Sanırım yeterince çirkiniz. Oley. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle beraber support maceralarına, support günlüklerine devam ediyoruz. Haydi hep beraber oyunumuza geçelim. Bugün support olarak Lulu oynuyorum. Yanımda Tristana var. İki ordalı takılacağız. Evet. Neymiş ya? Şu an Tristana şeyleri veriyor, emirleri veriyor. Ama bayağıdır Lulu oynamadım. Ne açıyorduk onu bile unuttum. Q açmıyorduk. E mi açıyorduk? E kalkan veriyordu. Evet, E açıyorduk. Doğru. Hemen başlayana kadar mükemmel bir dans. Lulu dans et çocuğum. Oo, 300k Lux varmış. Ezeriz abi. Ezmek bizim işimiz. Ah be. Oğlum bu Tristan'ı seven olmamış ya. Abi Tristan'ın şu an durumuna üzüldüm. Hadi gidelim. Ah ah ah. Ha bir dakika dur dur. XP kaçırmayalım. Tristan niye bekliyor abi? Burada gitti. Elementalist Lux var. Yok, Kozmik Karanlıkmış. Oğlum Lux. Adam sadece niye sevenin olmadı diye sorduk. Adam AFK kaldı burada. Tris. Oğlum XP alamıyoruz. Abi şimdi oyundan çıksam mı çıkmasam mı şu an. Oğlum kayıttayım lan, kayıttayım. Oynayın oyunu. Oynayın. Adam var orada be kardeşim. Allah kahretmesin seni çocuk gibi. Vallahi hiç acımam.
Right. Kendim attığım şu kalkanı. Ha biz niye boşu boşuna hasar yedik şu an? Of. E işte yani. Yapacak bir şey yok. Tris niye hareketsizsin? Niye biz bu kadar kule altı kalıyoruz? Tris. Of. Abi yandık ya. Allah yavrum kusura bakma, ben alırım ya, hiç beklemem yani. Sanaymış banaymış beklemem yani, alırım oynarım. Of. Abi adam W açmış ya. İlk item W aç. İlk skill W açmış ya. Tamam işte oğlum, girelim, adamın manası yok. Manası yok bu adamların ya. Allah Allah. Yok ya, Tristana sıkıntılı abi. Oğlum kayıttayım lan. Of. Ne oldu? Oğlum manyak, exp alamıyoruz, hiçbir şey alamıyoruz. Abi mouse bozulmuş. Abi ben oynarım yani, hiç acıyamam. Kusura bakma. Aa totem var değil mi burada? Hadi babacığım. İstiyorsan gel. <laughs> Ya Tristana ben tek başıma oynuyorum kardeşim, sen gelme ya. Ben şimdi sapıklık yapacağım. Abi yapsak mı sapıklığı? Full AP.
Yani direkt sadece buradan kasıp bir Luden'imiz bir Morello'muz yok mu? Ama yapmayalım ya. Zaten millet trolleyecek oyunu. Bir de üstüne biz trollemeyelim gerek. Ama tabii kefaret falan almıyorum abi ben. Kesinlikle almam yani kefaret. Ama bir ejdere gidebiliriz istersen. Totemim yok. Allah totemim yok. Ama bu arada oynadım. Lux neredesin? Lux. Lux şuralarda geziniyor. Beni gördüğü gibi Q atar şimdi o. Aha. Tamam, tamam, tamam. Ben kalkan attım oğlum kendime. Ya abicim sen nasıl bir şeysin ya? Çık. Çık orada, çık, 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 çık. Çık abi çık. Allah'ım. Tamam tamam. Kalkan attım kendimi. Kendimi kurtarırım, seni kurtaramayabilirim. Tamam abi tamam. Ya bunlar şey değil de Jarvan bize bir uğrasa. Jarvan bize bir gelir misin kardeşim? Kardeşim yanlış anlama, dilenci değilim de. Aa olmadı. Tamam tamam. Nerede o? Oğlum oraya kaçmış olamaz o ya. Ha, mide kaçmış. Vay hayta, vay hayta. Hop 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 buna dön. Geldim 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 geldim. Geldim. Tamam. Tamam bana da sal, bana da sal. Abi salsana. Of. Hop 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 hop. İstersen oyna. Tamam bozdurdum abi.
Abi Tristana'mız ne yapıyor ya? Bırak ya. Bırak. Botumu alayım da abi. Düşüneceğiz ne yapacağımızı. Ama ben gitmem yani. Hiç, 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 hiç gidemem. Belki ikiz gölge gideceğim abi. Yavaşlatırım en azından. Jarvan'la oynarım. Bir şeyler yaparım. Ulti yedi şey yaptı. Of of. Her neyse abi, hiçbir şey yok. Oynarız ya. Ben Jarvan'la oynayacağım abi ya. Başka çaresi yok yani. Ben burayı boşlamayacağım da Jarvan'la da oynayacağım. Bak ben Jarvan'la oynayacağım deyince ya ben tek başıma mı oynayayım yani şimdi burada, onu mu diyorsunuz? Tamam, flash yok abi. Abi adam flash yok, bir şey yok. Bu saatten sonra bir şey değil. Oha be, adam buradan nasıl gitmeye vaat verdi be. Tamam bak abi şu an kestiniz. Ay. Anam. Abi. <laughs> Ya benim hatam ya. Cidden benim hatam. Ben biraz salakladım. Orada biraz adamın üstüne gittim. Gitmeseydim olurdu benim işte. Gittim. Tamam. Gitti. Yok ya, önerilenlerden gidelim abi.
O değil de bunların ikisi kastığı zaman çok büyük sıkıntı olacak yani bize. Ay tamam. Tamam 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 geliyorum. Geliyorum geliyorum. Kendimi hızlandırayım. Ama Jarvan bizi camplerse daha da güzel olacak abi adam. Tamam abi. Şu an şuraya saklanmış olabilirler abi. Yo, totem attı oraya. Ben şuraya bir kontrolü sallayayım da. Evet bak nasıl biliyorum ama. Ay dur, nereye gittim ben? Bir dakika, ekranım gitti. Hop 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 hop. Aa, ekranım kilitlendi. Ben bu ekran hayatta oynayamam oyunu. Lütfen. Aa. Kendimi büyütürüm. Benim canımı sıkmayın lan. Kendimi büyütürüm. Ay gene orada aldım birine. Atsana şuna. Bir daha. Jarvan. Bekle bekle bekle. Hemen at at. Abi git. Gitsene ya. Çarpı varmış. Var mıydı acaba çarpın? Of. Abi belli ya, ben bir Morello gideyim. Onun üstüne bir şeyler yaparım. Artık çık artık çık. Çık, bu adam artık kesemezsin, çık. Ejderha alacağız birazdan. Abi her girdiğim fight'ta en az bir tane kill alıyorum ya da kill aldırıyorum adamlara. Daha ne yapabilirim ki bu takım için? Yani keşke tutuştur girseydim. Çok rahat da keserdim. Geliyorum, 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 geliyorum. Geliyorum. Ne bir daha? Allah seni kahretmesin çocuk. Saldım abi, saldım, saldım, saldım. Hız da verdim sana. E abi ne yapayım? Salıyorum, salıyorum, alamıyorsunuz. Daha ne yapayım oğlum? Hadi gelin bunu da alalım. Olay bitsin ya.
Oğlum ben tanklıyorum lan. Tanklayamam. Kusura bakmayın, tanklayamam yani. Aa, tamam abi işte oyunu çevirttirdim size. Daha ne yapayım? Mavisini mi istiyorsun? Hoyt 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 hoyt. Adam geldi mi? Yok oğlum, hiçbir şeyim yok lan. Ya Allah sizi kahretmesin ya. Manam yok. Beni burada bıraktınız. Gelirse oynarız. Allah sizi kahretmesin. Hop hop hop. Aa, hiçbir şeyim yok. Ay dur dur. Dur. Abi ne yapayım ya? Yapacak bir şeyim yoktu. Abi öküz gibi. Ay her neyse orayı görmedik. Şaka şaka. Abi ben full AP'ye giderim. Oha. Ne oluyor? Bunu aldık. Oyun yine bug'a düştü ama yapacak bir şey yok. Abi şu an iyiyiz ya. Güzel. Arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Ve oynamamı istediğiniz bütün şampiyonları yorum olarak yazabilirsiniz. Girer ve ikiniz alır çıkar. Allah seni kahretmesin çocuk. Aman korktum bir an var ya. Boşuna ulti attım ama yapacak bir şey yok. ADC'mi korumak en büyük görevlerimden bir tanesi. Yürü lan kaybol. Vallahi tek başıma keserim seni çocuk. Sen bir adam ol ya. Ah be. Tutuşturmasa ölmüştü ya. Abi cana bak. Bizim biraz önce bir tık dalga geçtik sanki. Allah seni kahretmesin Tristana.
Ağlamak istiyorum şu an. Abi adam gitti, ben ölmek istiyorum deyip öldü. Hadi ben VS'ledim. Ultim yoktu. Ultim olsa öldüremeyecekti beni de. Ultim yoktu. Her neyse abi, şimdi Morello'yu bitirdiğim zaman baya baya şey yapacak zaten. Gitmeyelim abi buna. Bu bitirir burayı. Ben buna gidiyorum. Hele bu beni kesmek için uğraşır bir de. Ready varmış. Ne oldu? Adam fitliyormuş. Yok abi buralarda. Abi adam canını fulllemiş be. Gireceğiz mi ona? Atladı kaçtı. Yok kaçamaz kaçamaz kaçamaz. Bana kafa attı ya arkadaş. Gidelim mi şuraya yine? Baron bile aldırırım ben sana şu an. Hadi abi hadi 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 hadi. Oo, abi çok kolay oldu ya bu. Aa GG. Gençler video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Adamlar sur verdi. Ben eğlendim oynarken. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.